Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doors oynayacağım. İlk defa bakın. İlk defa oynayacağım. Gir. Oh, girdim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Aşağıdan abone olup like atarsınız. Çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Ay, kapanış gibi oldu. <laughs> Neyse, kapanışım gibi oldu daha doğrusu. Kapanış gibi değil yani. Kapanışım. Benim kapanış gibi. <laughs> Hadi yüklen. 24 param var ve maalesef hiçbir şey alamıyorum. Herkes git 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 git. Burada inşallah tek işi ben yapmam. İlk defa oynuyorum. Çok bir şey bilmiyorum. O yüzden dedim yani. Neyse. Oo, bizimkiler ilerlemiş. Kaçtayız? 3 4 5 6. Bizimkiler iyiymiş he. 7 8. Oh, gidiyoruz. Ama çok rahat ölebilirim. Bu kesin. 9'dayız. Yani canımı götürdü bu gıcık. Gitti mi? Gidelim. Dur be, kaçtaydık? 10'daydık, 11 doğru kapı. Bir dakika. <laughs> 11 12, evet. Işıklar mı gitti? Yok, gitmemiş. Ben salakmışım. Göz bir anda çıkıyor. Işıklar gitti. Arkadaşlar hemen girmeseydi.
Girdim ben vallahi direkt. Geçti. Bir daha geçecek mi? Hiç bilmiyorum ki. Çıkayım mı? Çıkmayayım. Bana bir şey oluyor. Çıkayım mı? Bir şey oldu arkadaşlar. Can basmak falan lazım. Stop diyor. Yani bir şey yok. Biz kaçıncı kapıdaydık? 16. Burada fake kapı mı var? Aa, anahtar arıyoruz. Yanlışlıkla girdim. Burada da şey göz olsun. Bu arada hangi kanal izliyorum? Sonra hani bilmiyordun demeyin bana. Nerede? Nerede bu? Yok. Oh, sadece bunlar düştü. Bir tane adamla ilerliyorum. 17, 18, 18. Ses kasıyor. 19, 18, 18. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah yazıyor. Ses kasacağız burada. La. Kendimi feda ettim. Ne yapayım? Ay, çok kötü oldu bu ya. Bir de bayağı ilerlemiştim. Neyse, ben başka bir server'a geçeyim. Ve arkadaşlar geçtim. 3 kişi mi ayarlamış bunu?
Tamam. Aha geldi biri daha. Biri daha geldi. Oyunu bilmiyorum. Hangi kanalı izliyorum? <laughs> Haberiniz olsun yani. Hangi kanalı izleyerek öğrendim. Bu arada videoyu durdurup bazı yerlerde Han kanalı izliyorum. Tiyo alıyor. Haberiniz olsun. 42 ya 8 TL. Atla atla. Koş. İlerle 2. Bu sefer yapabileceğimizi düşünüyorum. 3'e gideceğiz. 3 4 5 6 7 8. Anahtar bulacağız. Gidelim. Dur. Bu kaç? 10 11 12 12. Bir dakika, kaçtaydık? Öldüm. Bu ne? Yeter. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son kere bir kere daha oynayacağım. Son bak son. Son kere daha oynayacağım. Hadi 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 hadi. Hiç korkutucu bir oyun değil. Bir de buna korkutucu derler. He?
Çık. Ben bunda oynamayacağım. Ben burada oynayacağım. Girecektim. Girdim. Bu adam biliyordur inşallah. Oyundan çıkmasın. Oyundan çıkarsa ben de kendim bitiremem. Oyunu bilmiyorum, anlamıyorum. Anahtarları bulamıyorum. Oyundan çıktı. Ah. Ha. Gideceğim, bir daha gireceğim. Oh, çok sinir bozucu bu. Evet. Neyse arkadaşlar, tamam. 55 TL'm var en azından, bakın, en azından. En azından. Heh. Kendimi bununla mı motivasyon edeceğim. Hayır. Adamlara bak. Beni tek yolladılar. Girdiler. Ben girdim, son anda çıktılar. Madem ben de çıkıp tekrar girelim. Hadi bakayım. Ne oldu? Ben bir daha o adamlarla girmem. Ay kızla gitmek istiyordum ya. 4 kişi olmak istiyorum. 4 kişi ne olur gelin, ne olur. PLS PLS. Please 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 please. Please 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 please. İki kişi olmaz please. Please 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 please. 15. Evet, oh geldi, tamam. Tamam tamam tamam. 4 kişiyiz. Ona sevindim. Huh. Evet. Yardırmaya çalışacağım. Evet, el feneri aldım. Otel. Ben aldım. Gelmenize gerek yok. Gidelim. Fenerim var. 2. Bu sayıları unutmayacağım. 3.
4 4 5 6 7 8, evet, 9 10 11. Buraya mı geldim? 11. Bu adam oyunu biliyor. Evet arkadaşlar. 11'deydik. 12 olacak. 13. Arkadaşlar burayı yapayım çünkü çok uzun sürüyor video. Arkadaşlar arıyorum. Kız da arıyor. Odalara hiç bakmamış ki kız. Genelde yerde oluyor. Bu yüzden gidelim. Neredesin? Burada da yok. Kız bulamamış. Ben de bulamadım. Kız buralara girmiş. Tamam. Kız ah. Çakmağı kullanacaktım. Gidelim. Let's go. Bu kız oyunu çok iyi biliyor. Bir dakika, kaç? 19. Oh my god, 20'ye. Ne? Ne? Evet, çünkü çok öldüm. O yaklaştığında ışıklar her zaman titreyecekti. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.